Genetikle alakanızı bildiğim için size soruyorum.
Buyurun.
Ee, hocam Türkiye'de büyük takımların da altyapıları dahil bu çocukların genotipine e, bakma olayı herhangi bir kulüpte var mı? Siz rastladınız mı?
Yani e, var. Bizzat yaptığım kulüpler de var. Ama iki tane konu var. Bir tanesi etik sözleşmesi olduğu için kulüplerle alakalı olarak bunları beyan edemiyoruz.
Hı hı.
Bazıları çünkü üst düzey kulüpler. Nedenine gelince alt başlık olarak kimisi bilinmesini istemiyor. Anne babaların haberi var ama e, hala Türkiye'de maalesef bu genetik testleri bazen böyle tabu gibi görenler var.
Hı hı.
Nasıl söyleyeyim, ayıplayanlar vesaire çıkıyor, biliyor, hala yaşıyoruz. Düşünün, Covid, Covid'i yaşıyoruz. Herkes mutasyondan filan bahsediyor dünya üzerinde. Artık hala böyle bir genetik test dendiği zaman böyle bir duranlar filan oluyor. Hani böyle ilginç bir dünya içerisinde yaşıyoruz. İkincisi çok üst düzey olimpik sporculara bile test yapıldı Ercan Hocam. Futbol ya da başka bir spor branşı hiç fark etmeksizin söylüyorum. Bazı sporcular bireysel yaptırıyor, takımdan habersiz ve antrenörlerin haberi olmaması üzere bize çok ricacı oluyorlar. Öyle söyleyeyim size. Yani bu da farklı bir bakış açısı olsun istedim söylerken sizlere.
Anladım. Bu da hocam o zaman şunu gösteriyor.
Evet.
Türkiye'de e, uluslararası düzeyde çıkan sporcuların birçoğu rastlantısal çıkıyor o zaman. Yani
Ee, Birçoğu rastlantısal çıkıyor. Çıkanların bazıları test yaptırıp sakatlıklarıyla alakalı ya da ilerideki süreçte başarılarını arttırmak üzere bize test yaptırıyor. Hani bunu aslında biraz daha erken yaptırıp, yani yalnızca olimpik sporcular ya da olimpiyatlara çalışanlar anlamında demiyorum.
daha düşük yaşlarda.
Alt, evet, daha küçük yaşlarda, daha düşük seviyelerde yaptırıp daha az sakatlık veya branşlaşma, mevkileşme anlamında daha erken başvurular olsa siz değerli antrenörlerimize ya da beden eğitimi öğretmenlerimize okullarda bile çok büyük faydası olacak.
Evet. Hı hı.
Çünkü çeşitlilik, seçim, hangi konuya hangi şekilde kanalize olacaklarıyla alakalı büyük bir potansiyeli aktarmış olacağız. Hani çünkü şöyle düşünün, ben bunu devasa bir nehire benzetiyorum. Nehiri birdenbire minicik bir kanala sokmaya çalıştığınızı düşünün. Türkiye'deki spor sistemi bir minik bir işte kanalizasyon borusuna ne kadarı suyun girebilir onun içerisine? Ama bu kanalı siz kanallar boyu açarsanız, bu kanalların içerisinden toplanacak suyu farklı yerlere kanalize ederseniz ne oluyor elimizde?
Evet.
Her yere farklı şekilde kanalize olmuş hem beden eğitimi öğretmenine, hem spor antrenörüne, hem e, altyapılardan bal ligine, belki de üst liglere kadar, belki de demeyeyim yaşanıyor ama işte dediğim gibi maalesef etik durumlar var. E, hepimize çok büyük fayda sağlıyor. Bir de ben bunu her sohbetimde söylüyorum, yine altını çize çize söyleyeceğim.
Testi yaptıran hiçbir anne baba çocuğuyla alakalı çocuğunuz işte spora yatkın değildir diye bir ibare yok. Bakın böyle bir ibare çıkamaz. Çünkü çocuğunuz bir kalp kardiyovasküler sistemi varsa, bunu biliyoruz. Hepimiz bir kalp, akciğer ve damar sistemimiz var. Hepimizin bir kas yapısı varsa çocuklarımızın muhakkak, hepimizin muhakkak belli bir yatkınlık düzeyi olan bir spor branşına seçimi vardır. Yani bazı anne babalar bu yüzden gelmiyor. Ya çocuğum yeteneksiz çıkar. Öyle bir şey yok. Yetenek dediğiniz şey potansiyelini biz anlatıyoruz, görüyoruz, gösteriyoruz ama işin ucu yine beden eğitimi öğretmeninde, yine antrenörde. O çünkü potansiyeli ortaya çıkartacak, cevheri çıkartacak olan eğitimcilerdir. Biz orada işte dünya olimpiyat şampiyonu alın size gen deyip e, o çocuk oturduğu yerde yirmi yıl boyunca işte bilgisayar başında oturup yirmi yıl sonra çıkıp ben şampiyon olmaya geldim demiyor. Hani onu tabii ki belli bir noktaya getirecek anne baba ve eğitimcilere ihtiyacı var. Sosyal bir hayata ihtiyacı var. Çok önemli bir baskı unsuru olan o sosyal hayatı doğru yaşamaya ihtiyacı var. Anne babasıyla en doğru şekilde bu süreci yaşamaya ihtiyacı var Ercan Hocam.
Hocam teşekkür ediyorum.
Umarım faydalı olabilmiştir açıklama.
Bizdeki genel olarak ben bir ekleme yapayım konuya.
Estağfurullah hocam.
Bizdeki sıkıntı genel olarak bir sistemin olması gereken bir sistemin parçalarıyız. Ben kendi açımdan mesela fiziksel sağlıkla ilgili bir tarafı temsil ediyorum. Başka biri yüklenme, dinlenme ile ilgili kısmı temsil ediyor. Başka biri bu işin teknik taktik kısmıyla ilgili kısmını temsil ediyor. Biz bir bütün olarak bir kişi için ya da bir takım için çalışmamız gerekiyor. Şimdi bu bakımdan aramızda ortak bir dil olması gerekiyor öncelikle. Şimdi burada bir antrenör fizyoloji bilmesi ve anatomi bilmesi gerekiyor mu gerekmiyor mu sorusunun cevabı net olarak bilmesi gerekiyor. Çünkü ortak bir dil olması gerekiyor aramızda ve ortak bir program çıkartmamız gerekiyor. Şöyle söyleyeyim, bir antrenman programını antrenman programı yapan şeyler nedir? Yapılan hareketin yüklenme şiddeti, yapılan hareketin şiddetini kaç kez tekrar edeceği, bunu toplamda kaç kere yapacağı, yapılanı, yaparken ne kadar yükleneceği, ne kadar dinleneceği. Bu bir birimi ifade ediyor. Bu birim içerisinde de ısınma var, yüklenme var, soğuma var. Bu birimler bir araya toplanarak bir grubu oluşturuyor. Orada da elde etmek istediğiniz bir sonuç ürün, sürat arttırma, kuvvet arttırma, daha iyi teknik sergileme gibi bir amacı olması gerekiyor. Bunlar da bir araya gelerek daha büyük bir amaca hizmet etmesi gerekiyor. Yani bölünerek herkes bir bütün olarak çalışması gerekiyor. Bizde o yaklaşım Yok. O yaklaşım olmadığı için de biz sistemin içerisindeki bireyler sistemle ilgili şu eksik, şu eksik, şu eksik diye söyleyebiliyoruz. Söylüyoruz da. Sistem bütün olarak olmadığı için sıkıntı büyük oluyor diye bağlayayım sonucunu.
Serkan Hocam çok özür diliyorum.
Hocam yine sıkıntıya bağladım.
Serkan Hocam.
Tabii. Dinliyorum.
Ee, hocam sizi e, sizin söylediklerinize bir ekleme yapmak istiyorum. Çünkü yaşıyoruz bunları. Ben futbol antrenörüyüm. Şimdi antrenman programı yapmak çok kolay hocam. Ee, hazır antrenman programları var. Onları çekip alıyorlar.
Yapmayın lütfen.
Ee, öyle öyle hocam maalesef. Şimdi ben şunu fazlaya fazlaya tamlamayı bilmeyen bir antrenörün antrenman programı yapması mümkün değildir.
Ya biliyorum, evet, maalesef öyle.
Ama fazlaya tamlama dediğimiz zaman e, biz e, antrenör arkadaşlarımıza işte bakıyorlar, yani biliyorum diyorlar ama e, altına girdiğiniz zaman öyle bir şey yok, bilmiyoruz. Şimdi yine aynı şekilde yirmi yirmi beş kişiyle çalışıyorsunuz bir takımda. Bilen hocam söyledi ya işte volüm iki max. E, hepsinin volüm iki max'ı farklı e, ama hepsini aynı şeyde koşturuyoruz. Aynı tempoda koşturuyoruz baktığınız zaman. Yani bu işin içine girdiğim zaman biz bunu yaşadığımız için söylüyorum. Yani ucu çok açık hocam. Yani inanılmaz yanlış antrene ediyoruz çocukları.
Ucu, evet, orası öyle oluyor maalesef ama söylediğiniz de baştan sıkıntı olduğunu belli ediyor zaten.